İşte o an. Nikahımız başlıyor.
Evet. Hem bu güzel salonda hem de Star T V'nin bütün ekranlarında, dünyanın her tarafında bizi izleyen izleyicilerimize ve Eren ve Yüksel ailesinin değerli konuklarına Şişli Belediye Başkanı Sayın Mustafa Sarıgül ve şahsım adına hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Sayın Nazlı Özokur ve Sayın Kazım Karaağaç'ı şahit olarak nikah masasına davet ediyorum. Onlara da iyi bir alkış gerekiyor. Güzel bir şahit, bayan şahit, güzel bir gelin, yakışıklı damat, yakışıklı şahit. Bugün ne olacak burası? Bomba gibi olacak herhalde. Onları bir alkışlayalım efendim. Şimdi bakalım ne yapacağız? Şu kızın güzelliğine bakın. Şunun şirinliğine bakın. Saçların dalgasına bakın. Sadece bakmayın. Sadece bakmayın. Bir de alkışlayın.
Nikah memurumuzdan gelinimize iltifatlar yağıyor.
Çok nikah kıydım ama böyle güzel gelini taş çatlasın dört veya beş tane görmüşümdür. Zaten e, biliyorsunuz beni televizyonlarda daha evvel görenler biliyor. Kim olursa olsun, nereli olursa olsun ben kız tarafıyım. Hep her zaman kız tarafıyım. Evet, şimdi gelin ve damadı tanıyalım. Evet. Evet.
Biraz geç oldu.
Olsun, olsun. Gelin ve damadı tanıyalım. Gelin hanım adınız, soyadınız?
Nihal Eren.
Nihal bekliyor.
Kendim için bir şey istiyorsam neyim bilmiyorum. Ama gelin için alkış istiyorum tabii ki. Damat Bey'in adını soyadınız.
Ferhat Yüksel.
Gelinimiz alkışları topladı ama damadımızın alkışları da bir o kadar kuvvetli oluyor anlaşılan.